Kuzey Avrupa'nın en refah ülkelerinden Danimarka. Başkent Kopenhag'da bisiklet sayısı insan sayısından fazladır. Danimarka dünyanın en mutlu ikinci ülkesidir. Dünyada en çok kişi başına Nobel ödülü düşen ülkedir. Toplam nüfus üç milyon yedi yüz doksan dört bindir. Bugünkü rotamız benzersiz tarihi yapıları, Viking kültürü, müzeleri ve doğal güzellikleriyle Danimarka. Göz alıcı bir şekilde tasarlanmış şehir yapısıyla kültürel, ekonomik ve politik merkezi başkent Kopenhag, ülkenin en önemli liman kentlerinden, İskandinavya'nın en eski yerleşim yerlerinden Aarhus, konserler, tiyatrolar, festivalleriyle ünlü Helsingborg ilgi çeken şehirlerindendir. Resmi dili Danca olan ülkede İngilizce ve Faroece de konuşulmaktadır. Smørrebrød ve flæskesteg geleneksel yemeklerindendir. Para birimi Danimarka kronu olan ülkenin asgari ücreti iki bin sekiz yüz yetmiş yedi dolara eşittir. Türkiye'den Danimarka'ya yapılacak seyahatlerde Schengen vizesine sahip olmak gerekmektedir. Shakespeare'in eseri Hamlet'te geçen Kronborg Kalesi, Christiansborg Sarayı ve muhteşem güzellikteki Tivoli Bahçeleri. Abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.